Benim de mezar taşıma.
Yazacaklar üç beş laf.
Bakmazlar gözyaşına.
Kazacaklar bir çukur.
Rap kulakta aşina.
Kefende olmaz bir kuruş.
Bak sonunda toprak var.
Hayata karşı durma koş.
Benim de mezar taşıma.
Yazacaklar üç beş laf.
Bakmazlar gözyaşına.
Kazacaklar bir çukur.
Rap kulakta aşina.
Kefende olmaz bir kuruş.
Bak sonunda toprak var.
Hayata karşı durma koş. Üç kuruş peşinde koşturan bu hırs. Yere bakanlardan değil göğe bakanlardan tırs. Birisi koşmuş hep boşa, birisi karı kız peşinde. Kimisi düştü baktara, kapanmaz olmuş hiç yara. Birisi gece kondu lan, ötekisi ise apartmandan baktı bön. Sabretmekten bıktım ben, yükümü çekti hep beden. Ve bak bedel öder beden ve tende ter. Kayıp giden hayattır oğlum, gün gelir biter ve kendi kendine feda edersin kim bilir. Kim bilir ki oğlum cürmün kadar yer yakarsın. Bak zamanla anlarsın, her nedense ahmaksın. Ahmak. Gecelerimde yok güneş, hecelerimde tek beleş var. Onu da sen bul, tek beleş olan yaşam. Onu da yabana atma dur paşam. Dolup taşan düşünceler hatırı sayılır bir şekilde patlamakta. Ne yaparsan yap haydi, bana kalansa neydi? Gene de o kadar kelime dilimin ucuna geldi. Senede üç yüz altmış beşten sıfırı tatil neresi adil? Boşver denemelerse vız gelir yavaşlatır. Gün gelir savaş biter mi aslanım? Ekmek aslanın ağzındayken puşlar önde saf tutmuş. Üç kuruşluk aşklarsa şarkılarda nakarat olmuş. Tek derdimiz buymuş gibi söylemlerimde üç beş kelime mecal yok. Geldi geçti bak yıllar, liriklerimde mecaz yok.
Benim de mezar taşıma.
Yazacaklar üç beş laf.
Bakmazlar gözyaşına.
Kazacaklar bir çukur.
Rap kulakta aşina.
Kefende olmaz bir kuruş.
Bak sonunda toprak var.
Hayata karşı durma koş.
Varsın dünyam kararsın, bu rapimde yalansız. Hayat olsun dolansız, tek yanlışı ararsın. Olur olmaza kanarsın, sen neye yanarsın? Şimdi kaldım kararsız, hangi işten çıktım lan zararsız? Bugünü kapattım karsız, hayatsa çıkarsız. Değildim faydasız, şimdi anlamsız. Hayatsa manasız, gözlerim çıkarsız. Dokunsam patlarsın, dönmene kalansın. Düzen ver tamamsın, ilk round'dan da kalksın. Yastıkla oynasın, reyting fırlasın. Olduğu yerde sayansın, Turgut dayansın, o zaman yanarsın. Duramam ki bu yerde, düşmanlarım her yerde. Gözümde döndü sanki, geldi indi perde. Yapamazsın dediler, şimdi Turgut seferde. Bugün burada, yarın nerede, canım sıkkın kederde. Benim de mezar taşıma.
Yazacaklar üç beş laf.
Bakmazlar gözyaşına.
Kazacaklar bir çukur.
Rap kulakta aşina.
Kefende olmaz bir kuruş.
Bak sonunda toprak var.
Hayata karşı durma koş.
Benim de mezar taşıma. Bakmazlar gözyaşına. Rap kulakta aşina. Bak sonunda toprak var. Benim de mezar taşıma.
Yazacaklar üç beş laf.
Bakmazlar gözyaşına.
Kazacaklar bir çukur.
Rap kulakta aşina.
Kefende olmaz bir kuruş.
Bak sonunda toprak var.
Hayata karşı durma koş.